Yapılan bir soruşturma Apple tedarikçisinin Çin'deki Uygur Müslümanlarına yapılan baskının bir parçası olduğundan şüphelenilen çalışma programlarına dahil olduğunu ortaya çıkardı. Tedarikçiler diğer A B D'li teknoloji şirketleriyle de bağlantılı çalışıyor. The Information tarafından yayınlanan raporda işçilerin çalışma programlarına katılmayı reddettikleri için hapse atılabilecekleri ve programlara kayıtlı olanların da genellikle evlerinden uzağa taşındığını söylüyor. Şirketler Apple'a diğer ürün ve hizmetlerin yanı sıra antenler, kablolar ve kaplamalar da tedarik ediyor. Öte yandan tedarikçilerden biri Çin'in Uygurların çoğunlukta olduğu ve insan ihlallerinin yaşandığı Doğu Türkistan'da faaliyet gösteriyor. Öte yandan söz konusu firmanın çalıştığı tek kurum Apple değil. Zira teknoloji endüstrisi Çin'deki tedarikçilerle Microsoft, Amazon, Google ve Facebook'un da büyük ölçüde çalıştığını ortaya koyuyor. Amazon ve Facebook bu şirketlerle işbirliği yaptığını kabul ederken Google ve Microsoft iddiaları reddetti. Yeni Zelanda on iki Mayıs'ta Birleşmiş Milletler'de Uygurlarla ilgili bir konferansa katılacağını doğruladı ve etkinliğin Doğu Türkistan'daki insan hakları durumuna odaklanmak için bir fırsat olduğunu söyledi. News Hub'ın haberine göre Yeni Zelanda Ticaret ve Dışişleri Bakanlığı, Yeni Zelanda'nın Çin'in konuyla ilgili diplomatik notu hakkında yorum yapmayacağını ancak Yeni Zelanda'nın etkinliğe katılacağını doğruladı. Yeni Zelanda Ticaret ve Dışişleri Bakanlığı sözcüsü yaptığı açıklamada bu etkinlik Sincan'daki Uygurların ve diğer etnik ve dini toplulukların insan haklarını desteklemek ve bunlarla işbirliği yapmak için Birleşmiş Milletler, üye devletler ve sivil toplum kuruluşları da dahil olmak üzere uluslararası toplum için bir fırsattır ifadelerini kullandı. Çin'in Birleşmiş Milletler temsilcisinin pazartesi günü A B D, Almanya ve İngiltere'yi etkinliği iptal etmeye çağıran bir bildiri yayınladığı açıklandı. Çin nüfusunun on yıldır en yavaş büyümeyi kaydederek bir nokta dört milyara ulaştığı açıklandı. Ülkede nüfusun yaşlanması endişe yaratıyor. Dünyanın en kalabalık nüfusa sahip ülkesi Çin'de iki bin yirmi nüfus sayımının sonuçları açıklandı. Ülkede azalan doğum oranları nedeniyle nüfustaki büyüme oranı yüzde beş virgül dörtte bin dokuz yüz altmış yılından bu yana en düşük seviyede gerçekleşti. Çin'in nüfusu bir milyar dört yüz on milyon olarak tespit edildi. Ulusal İstatistik Bürosu yetkilisi Çin'in doğurganlık politikasındaki değişiklik olumlu sonuçlar elde ettiği ifadelerini kullandı. Ancak büro yetkilisi yaşlanan nüfus uzun vadede nüfusun dengeli bir şekilde artmasının üzerinde baskı oluşturmaya devam ediyor diye de ekledi. Nüfusun dağılımında on beş elli dokuz yaş arası bireylerin sayısı neredeyse yüzde yedi azalma gösterirken altmış yaş üstü nüfus yüzde beşten fazla arttı. Verilerin güvenilirliğine dair Wisconsin-Madison Üniversitesi'nden kıdemli bir bilim insanı Çin nüfusunun fazla tahmin edildiğini ve iki bin on sekiz yılından bu yana azalmaya başladığına inandığını söyledi.
Dünyaya düşen roketin parçaları ile ilgili açıklama yapan Çin, A B D'nin kendilerini kıskandığını söyledi. Çin, on beş yıl boyunca görev yapacak uzay istasyonunun çekirdek modülünü ülkenin güneyindeki Hainan adasından yirmi dokuz Nisan'da uzaya fırlatmış, ancak roketin gövdesi kontrolden çıkarak uzaya savrulmuştu. NASA yöneticisi Çin'i sorumsuz davranmakla suçlamıştı. Çin Komünist Partisi'nin İngilizce yayın organı Global Times, eleştirilere karşı yayınladığı makalede A B D'li yetkililerin Çin'in uzay teknolojisi alanındaki hızlı gelişimini kıskandığını yazdı. Global Times, bazı A B D'li bilim insanlarının ve hatta NASA'nın Çin uzay endüstrisinin itibarının zedelenmesine yönelik kampanyaya katıldığını kaydetti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu hafta başından beri İsrail ordusunun Gazze'deki Hamas ve İslami Cihat Hareketi hedeflerine yönelik yüzlerce hava saldırısı gerçekleştirdiğini bildirerek saldırılarımızın şiddetini daha da arttıracağız dedi. Askeri yetkililerle yaptığı güvenlik toplantısının ardından konuşan İsrail Başbakanı Hamas'ın hiç beklemediği şekilde vurulacağını söyledi. Aşkelon kentinde Gazze şeridinden atılan roketlerle vurulan iki İsrailli kadının ölümünden büyük üzüntü duyduklarını ifade eden Netanyahu, vatandaşlardan güvenlik talimatlarına uymalarını istedi. Gazze'deki sağlık yetkililerine göre İsrail ordusunun Hamas ve İslami Cihad'ı hedef aldığını duyurduğu hava saldırısında pazartesi gününden beri dokuzu çocuk yirmi altı kişi hayatını kaybetti. Hamas ise salı günü öğle saatlerinde İsrail kentleri Aşkelon ve Aşdod'a yüz otuz yedi roket attığını açıkladı.